Pişerken yiyelim ya, şükür sıcak sıcak ya. <laughs> Nasıl güzel.
Korktum.
Zor. Silahımı şeyimi elime aldığım zaman, ormanın içine girdiğim zaman. Evet, herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra nihayet tekrar ava gelebildik. Av sezonu açıldı. Bugün Serkan'la beraberim. Serkan da
Merhaba. Selamünaleyküm.
avcıdır kendisi de. Misafirim olacak bugün. Eski dost. Bugün kısmet oldu 1,5 seneden sonra.
Kesinlikle.
Güzel vakit geçiriyoruz. Karnımızı doyurduk. Şu anda saat 4'e 10 var akşama doğru. Ne avı yapacağız bugün? Kuş avı genel olarak. İşimiz biraz zor. Köpek yok. Elimizden geleni yapacağız. Zaten kolay sevsek herhalde avcı olmazdık. Değil mi?
Kesinlikle katılıyorum.
<laughs> Yani burada olmak güzel.
Avcılık bir yaşam tarzıdır. Avcı olmak kolay değildir.
Aynen.
Avcılığın zorluğu yoktur aslında. Avcıya zorluğu yoktur.
Yani avcıyı
Normal bir vatandaşa, bir insana zor gelebilir her şey ama biz bu zorluklardan kesinlikle keyif alıyoruz her zaman.
biz keyif alıyoruz, evet.
Bizi daha çok gazlıyor, daha çok böyle heveslendiriyor. Her defasında her yaşadığımız zorluk.
Avcı olmayana bunu anlatmak zor.
Zor.
Ya anlamayan da anlamasın canım, o da şey değil.
Anlayam işte onu diyorum. Yaşam tarzıdır yani, zor.
Orman horozu, şeyder dediğimiz, Türkçesi neydi unuttum, kusura bakmayın. Yani böyle 5 ile 7 kilo arasında büyük bir horoz. İnşallah denk gelirse onu. Dişisine, tavuğu denk gelirse o da 3-3,5 kilo civarında oluyor. Ona benzer yine bazı kuşlar var. Keklik var, ördek var, kaz var. Yani ne gelirse şey hariç, çulluk. Çulluğun daha açılmadı sezonu.
Hı.
Ondan sonra tavşan olabilir. Bugün akşam işte av yapacağız. Yarın sabah yapacağız. Yarın akşam da duruma göre karar vereceğiz yapıp yapmayacağımızı. Lafı da fazla uzatmadan hemen başlayayım artık, ne olacak ne bitecek. İnşallah hep birlikte görelim.
Selametle.
Evet. Gidelim bakalım.
Gidelim bakalım hadi.
Aşağıda bir göl var. Ördek falan var mı? Bir gözetleyelim. Uzaktan fark edersek tek kurşun.
Ben de.
Önümüzden kalkarsa da ben de.
Sen de.
Dikkat et, batmayalım sonra aniden. Evet. Burası boş gibi. Bakalım, devam. Burada geyikler yatmış, gezmiş. Şöyle yürüyelim bakalım karşımıza bir şey çıkacak mı? Şöyle aramızda biraz mesafe olursa suyun kenarından bir yürüyelim bakalım. Karaca izi, sığın izi var. Burada bayağı bir limon var, taze taze. Bunun da zamanı gelmiş. Yağmur da yağdı, güzel yıkandı. Şunlar blueberry de var.
Oo, blueberry de var.
Yayılacağız artık, yapacak başka bir şey yok. Blueberry her derde devam. Şuna bakın. Koca koca. Uzak mesafede ağaçta fark edersek Serkan vuracak. İyi nişancı.
Her zaman, her daim.
Ama yeter ki bir görelim diyorum ama çok sakin.
Şu ana kadar
Şöyle keklik sürüsü gibi falan çıkmaları lazımdı.
kaçırmışlığım yok.
Evet. Neyi kaçırmıştın?
Attığımı vuruyorum.
Yani.
Attığımı vuruyorum.
<laughs> Ama başladın sen atmaya.
Attığımı tutuyorum. Bak kaçırmış derseler kesinlikle bir defa çok sıkışmıştım.
Ya şimdi.
Belki altıma kaçırmışlığım olabilir.
<laughs>
Yani kaçırmış olarak. Onun harici hedefi kesinlikle kaçırmam, şaşırmam ben.
Ay işte ya. Göreceğiz bakalım. İnşallah çıkarsa bir tane. Ama hazine bulduk burada resmen ya.
Reçeli meçeli olur ya.
Hı?
Reçeli falan güzel olur.
Reçeli de olur. Kebabı bile olur ya. Şuna bak.
Çok fazla eşki geldi. Öbürkü daha iyi buladı.
Ekşimsi falan ama daha yeni işte olmaya başlamış. Onun için biraz ekşi bayağı tadı. Hadi. Burası Lingo'nun ahırı. <laughs> Lingo'nun ahırı. Of of of, şunlara bak. Of, şuraya bak.
Şaka da bu. Bu ne? Mantar.
Hayret ya, bir tane kuş uçmadı.
Bu mantar mı? Sarı sarı.
Yosun yosun.
Gidiyor diyor. Beton gibi.
Hadi devam.
Bulduğunu yiyeceğim burada, ne yapacaksın? Hı?
Uf, bak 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 bak. Bak.
Oh.
Domates. Yine de. Bakalım tamam. Ekşisine. Ya benimkiler burada.
Bayağı ekşi. Sen blueberry'cisin.
Hı hı.
Yaban mersini.
Hı hı. Yabandayım ya. Genelde yabani şeyler yerim.
Fark ettim. Fark ettim. Zevkler ve renkler tartışılmazmış. Daha tam böyle bak kızarmamış.
Duydun?
Hı?
Burada.
Kaz ya. Kaz sesi geliyor.
Hı.
Tam yavaş yavaş git. Bak bak bak. Görüyor musun? Buradan geyik geçmiş. Kırmış dalı.
Hı hı.
Boya bak. Abi yol berbat ya. Sanki Amazon ormanındayız arkadaş. Şimdi tam buradayız. Şurada göle de bir göz atacağım. Henüz bir şey çıkmadı karşımıza ama bakalım. Şimdi bir de o tarafa gidelim. Geyik izleri. Bir de buraya bakalım. Kaldıramıyoruz herhalde kuşları. Köpek olmayınca tabii biraz daha zor işimiz. Biraz daha değil. Çok zor işimiz. Yani burası müsait bir yer. Bir de buraya bakacağız şimdi. Zaten of, ayağımın girdiği yere bak. Görüyor musun?
Gel gel.
Bunlar sakat işte. Diz kapağıma kadar çukura girdim. Gözükmüyor. Isınlardan.
Ayağını bastığın yeri şöyle bir yoklaman gerekiyor. Sağlam mı diye. Yürümeden, adım atmadan önce. Bazen de dalıyoruz böyle. Evet, bu bölgeyi elimizden geldiğince taramaya çalıştık böyle. Ne yakından ne uzaktan bir kuş kalktı. Olmayınca da olmuyor bazen. Elimizden geleni yaptık en azından. Ama o bitmedi. Şimdi başka bir yere gideceğiz. Biraz açık tarlalara bakacağız. Çamurlardan geyiklerin buradan geçtiği belli. Buralardan geçiş yapmışlar.
Ha, şey mi geldi? Karavana mı?
Yok ya, karavan daha uzakta baya. Baya bir yolumuz var.
İkinci yapmaya geldi.
<laughs> Epeydir yürüyoruz. Yani aslında buralardan da çok umutluydum ama yok işte, olmayınca olmuyor. Nasipten öte gidilmiyor. Bazen bakıyorsun pırr her taraftan uçuveriyorlar. Bazen de hiçbir ses yok. Avcı kulübesi yapmışlar. İçinde sandalye falan. Ama kim bilir ne zaman harabe olmuş. Yola geldik bak, hep geyik izi görüyor musun? Buradan geçmiş. Burada sülün de çok gördüm. Sonunda yola çıktık. Biraz da yol kenarından deneyelim şansımızı arabaya doğru. Ondan sonra bakalım vakit kalırsa bir de şeye gideriz, tarlaya. Ha, burada yapacağımızı yaptık yani, en azından elimizden geleni yaptık. İçimiz rahat. Yürüdük. Sanıyorum bir bu şartlarda 7 kilometre falan yürüdük he.
Onu 2 ile çarp.
Yani biraz, evet.
Arazi zorluğunu düşünerekten.
Evet. İçimizde bu ki bu aşk olmasa olmaz yani bu işler. Şimdi devam. Evet, hava kararmasına yaklaşık bir saat var. Yani 1,5-2 saatimiz daha var kararmadan. Av yapabiliriz. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Hayırlısı bakalım. Hayvanlar ortalığa çıkmıştır diye düşünüyorum. Bir yere gidip oturup bekleyeceğiz.
Şimdi ormanın sık yapısından kaynaklanan zorluklara avantaj bilip hayvanları açığa sürdük.
Ben de dedim ne anlatıyor bu ya? <laughs> Evet. Arkadaş filozof gibi adam, anlaması biraz zor. <laughs> Düşünüyorum. <laughs> Evet, sık ormandan faydalanmışız. Hayvanları açığa sürmüşüz. Yani inşallah öyle olmuştur. Şimdi gidince göreceğiz. He? Ne diyorsun Serkan?
Şimdi orman bitkisi burada maki üzerinden yola çıkaraktan toprağın vermiş olduğu vitaminler, mantarların vermiş olduğu damarsal ve kansal ve enerjisel kokusundan kaynaklanıp hayvanların enerjisi.
He. Hadi lan, hadi lan oradan. <laughs> Yeter daha. <laughs> Neyse ben bunu konuşturmayayım fazla. Orman çarptı bunu. Orman çarptı.
Açık hava.
Biz gidelim bir tarlada bir şey vuralım, kendimize gelelim. Olmayacak böyle. Bayağı bir enerji harcadık. Düştük kalktık. Ama güzel, keyfimiz yerinde. Devam ediyoruz. Şu anda sırılsıklamız zaten.
Aynen öyle.
Yani üstümüz, başımız, saçımız, yani sırılsıklam olduk. Ama gayet güzel gidiyor bakalım. Av devam ediyor. Yarın sabah da devam edecek. İnşallah belki akşama da göreceğiz birlikte. Evet, sabah saat 6'ya geliyor şu anda. Bütün gece yağmur yağdı. Hala da yağıyor. Hava kötü. Ama yine de biz bugün elimizden geleni yapacağız. Bakalım hava doğru çıkıyoruz.
Günaydın.
Var mı diyeceğim bir şey? Ağaçtı, yapraktı, yağmurdu.
<laughs> İnşallah bu sefer bir şeyler olacağına inanıyorum ben.
İnşallah. İnşallah hep öyle zannediyoruz zaten. Yoksa buraya gelmeyiz ki, değil mi? <laughs>
Vay.
Evet. Vallahi 2 gündür elimizden geleni yaptık. Maalesef ki elimiz boş dönüyoruz çünkü hava çok kötü. Şu anda saat 12.30.
Göster nasıl yağıyor.
Yağmur hiç durmadı. Bütün gece gündüz böyle yağdı. Yapacak bir şey yok. Burada olmak yine de güzeldi. En azından sizlere bir merhaba demiş olalım. Av sezonu daha yeni açılıyor. Köpekli av sezonu 1 Ekim'de açılacak. 1 Eylül'de de tavşan avı açılacak. Bayağı da bir tavşan gördük bugün.
Ya aslında şey gibi oldu, biraz da keşif gibi oldu bu.
Keşif gibi oldu ya. Neyin ne
Çünkü bu boşluktaki sezonda hani hayvanlar nerede yaylandılar, yayıldılar.
Yaylan dur. <laughs> Yaylan.
Ya tabii şimdi yayıldıktan sonra yaylanıyorlar, geziyorlar ya böyle. <laughs>
<laughs> Neyse ya sen evet.
Yayıldığı başka, yaylandığı başka.
<laughs> Yani aynen tamam.
<laughs>
Ya zaten normal bir insan yok.
Evet.
<laughs> İsveç'te.
Normal bir adamın burada ne işi var bu yağmurda?
Ya
<laughs>
normal yani bizim için böyle Maksat muhabbet olsun, yine de güzeldi.
Evet, keşfimizi yaptık yani. Biliyoruz neredeler en azından.
Vallahi videoyu da uzatmamak için ayrıntıları paylaşmadım. Yani çekmedim, çekim yapmadım. Yağmurlu gidiyoruz. Yoksa hala şansımızı biraz daha zorlardık ama olacak gibi değil. Yani artık uçan bir kuş bile görmüyorum ya.
Evet.
Yani hayvanların uçacağı varsa da uçmaz yani. Artık yapacak bir şey yok. Bir dahaki haftalarda avlarımız olacak. Geyik avına başlamadan inşallah bir tavşan avı yapmak istiyorum. Kaz sezonu açıldı. Kazlarımız da vardı ama vurduğumuz zaman suya düşecek, alamayacağız diye onlara da atış yapmadık. Evet, şimdilik durumlar böyle. Böyle de bir soran arkadaşlara cevap olsun diye anlatayım dedim. Bazıları soruyor, abi ne oldu işte av videosu paylaşmıyorsun falan diye. Tabii hepimizin işi gücü var, ailesi var. Havada böyle çok zaman ayıramıyoruz ama ayırdıkça, zamanımız oldukça paylaşımlar gelecek. İnşallah güzel avlar bizi bekliyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Serkan bir şey diyor mu?
Allah'a emanet olun. Like atıp abone olmayı unutmayın tabii ki. Bekliyoruz, bildirimlerinizi açın. Takipte kalın.
Anasını YouTuber adam doğuştan YouTuber ya.
Av yeni başlıyor.
<laughs>
Av sezonumuz yeni başlıyor. Çok güzel şeyler bekliyor bizi.
Evet.
Yani çok güzel şeyler beklendiğine bugün inandık yani.
Evet.
Çünkü bu keşfimizden ötürü güzel şeyler var. Güzel şeyler izleyeceğiz.
Yani beğendin değil mi bizim av bölgesini?
Güzel. Güzel.
Evet. Av bölgemiz gerçekten güzel. Özgürce doğada olmak çok güzel. Arkadaşlarla böyle dostlarla bir arada olmak çok güzel. Lafı da uzatmayayım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.